Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Gmod korku haritalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi Night Wheel adlı bir korku haritasındayım. Böyle garaj gibi yerde başladık. Şimdi şu kapıyı kıralım. Lan adamın birini asmışlar boyundan. Ee, biz burada buraya mı gireceğiz? Ne yapacağız? Nasıl açacağız burayı? Dostum sen ne yapıyorsun burada? Asmışlar seni. Obje koy diyor bir tane. Ne koyacağım? Bunu mu koyacağım? Seni bir uzaklaştıralım şuradan. Öldün mü? Ölmüşsün. Şurayı... Lan! Ben yumruklayarak kıracaktım burayı. Hop aç. Bu ne lan? Aşağı düştüm. Burası açılmıyor. Kek, e, anahtar istiyor bizden. Yolumdan çekilirsen çok memnun olurum. Oğlum kaç tane headcrab var ya? Engel olmasa da bile bana. Anahtarı da aldım. Ulan lan oha. Yukarıdaki şeyler üstüme düştü bir anda. Hiç beklemiyordum. Aa ok aldım elime. Tamam hemen sizin işinizi hallettim. Aa orada biri oturuyor lan. Aa, adam dertleşiyor orada biriyle. Işıkla dertleşiyor.
Şş, merhaba be. Kayboldu. Sakin olun. Butona basıyor, bastım. Kapı açılmış. Beyler, ne yapıyorsunuz anlamadım ama geldim ben buraya. Şurayı parçalamam lazım. Bombam var mı? Varmış. Abi bir sürü zombi var. Ben buraya bir bomba sallarım yine. Aldım. Abi zombi apokalips gibi. Al bir bomba daha. Tamam, şimdi sizi harcayabilirim. Aks zombi aksiyonuna kaydı biraz burası. Kaçamadın dedi bana. Ha, evde yaşamaya devam edeceksin sonsuza kadar dedi. Ve evet arkadaşlar, bir harita daha bulursam onu eklerim, yoksa kısa olacak video. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. İkinci haritayla. Şimdi biz hapishaneye düşmüşüz. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Ama burası da bayağı bir kanlı. İki haritayı yeni birleştireceğim arkadaşlar. Yine şey olmasın. Ee, back to the cell diyor. Geri bak git diyor. Kapı mı açıldı geride? Lan ee, ben sıkıştım burada. Beyler.
Aa, önümü görmüyorum ama. Neyse map'i bitirelim arkadaşlar. Ya, map'i diyorum videoyu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İki harita oynadık. Hatta ikincisi varla yok arasında hiç yok gibiydi. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.